Evet arkadaşlar merhaba. Zeynep şu anda cips yiyor. Bir yandan oyun oynamaya çalışıyor. Ne yaptığını ben de bilmiyorum. Bir taraftan tıkınıyor. Zeynep'e biz kahvaltı hazırladık. İnşallah o kahvaltıyı yiyecek. Acaba siz de Zeynep gibi yemek seçiyor musunuz? Zeynep her şeyi yemiyor. Sadece patates yiyor, salatalık yiyor.
Baba.
Ne?
Yeter ama.
Alsana altınları.
Sen oyunu anlatmıyorsun. Bunu onu anlatıyorsun. Ay.
Herkes gerçekleri bilsin. <laughs> Alsana kızım altınları.
Bir. Alacağım. Aşağıda.
Gel kızım biraz şuraya bana doğru. Gel kameraya gel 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 gel. Tamam. Klavyeyi al şimdi. Bir taraftan seni çekiyorum, bir taraftan ekranı çekmeye çalışıyorum.
Uh-oh. Bunlar benim canımı yiyecek kesin.
Evet arkadaşlarına el salla. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Neyi?
Like atmayı.
Tamam.